Recaizade Mahmud Ekrem 1847-1914 Gül hazîn, sünbül perîşan. Gül hazîn, sünbül perîşan, bâğzârın şevki yok. Derdnâk olmuş, hezâr-ı nağmekârın şevki yok. Başka bir hâletle çağlar, cûybârın şevki yok. Âh eder, inler, nesîm-i bî-karârın şevki yok. Geldi ammâ n'eyleyim, sensiz bahârın şevki yok. Farkı yoktur giryeden rûy-ı çemende jâlenin. Hûn-ı hasretle dolar câm-ı safâsı lâlenin. Meh bile gayretle âğûşunda ağlar hâlenin. Gönlüme te'siri olmaz âteş-i seyyâlenin. Geldi ammâ n'eyleyim, sensiz bahârın şevki yok. Rûha verdikçe peyâm-ı hasretin her bir sehâb, câna geldikçe temâşâ-yı ufuktan pîç ü tâb, İhtizâz eyler çemen, ihtizâz eder bin ızdırâb. Hem tabîat münfail hicrinle, hem gönlüm harâb. Geldi ammâ n'eyleyim, sensiz bahârın şevki yok. Müsaadenizle günümüz Türkçesine en yakın şekliyle biraz da kafiyelendirerek yeniden okumak isterim. Gül mahzun, sünbül perîşan, bağda neşenin izi yok. Bülbülün sesi dertle boğulmuş, nağmesinde sevinç yok. Çağlayan su başka bir halde, coşkusunda şevk yok. Ah edip inleyen rüzgar bile yönsüz, yorgun, şevki yok. Geldi bahar ama ne yapayım, sensiz baharın şevki yok. Farkı yoktur gözyaşından çimenlikteki çiğ tanelerinin, lalenin sefa kadehi hasret kanıyla dolar. Ay bile gayretle etrafındaki ışığın kucağında ağlar. Gönlüme tesiri olmaz akıp giden ateşin. Geldi ama neyleyim, sensiz baharın şevki yok. Her bulut hasretinin haberini taşır göğün derinliğinden. Ufka bakarken bile içimde bir sıkıntı büyür. Çimen ürperir, bin ıstırapla sarsar kalbimi. Tabiat bile küskün ayrılığına. Gönlümse harap, yıkık. Geldi bahar ama neyleyim, sensiz baharın şevki yok. Recaizade.